Lübnan'da yaklaşık 2,5 yıldır boş duran Cumhurbaşkanı koltuğunun yeni sahibi belli oldu. Özgür Yurtsever Hareketi'nden 81 yaşındaki Mişel Avn, dün parlamentoda yapılan oylama sonucu Lübnan'ın 13. Cumhurbaşkanı seçildi. Avn'ın seçilmesinin ardından taraftarları başkent Beyrut sokaklarını doldurdu. General Mişel Avn bütün siyasi partileri etrafında toplayacak. İstediğimiz şey de buydu. Halkı bölen değil, bütünleştiren bir cumhurbaşkanı. Hristiyan dinine mensup Avn 128 sandalyeli parlamentoda ikinci turda 83 milletvekilinin oyunu alarak Cumhurbaşkanı oldu. Mişel Avn'ın başbakanlık görevine ise Sünni Saad el-Hariri'yi atayacağı açıklandı.
هذا يوم كثير مهم للبنان.
Lübnan için bu çok önemli bir gün. İnşallah Lübnan halkı çok sıkıntılı bir dönemin ve etrafımızı saran risklerin sonuna geldiğimizi görecek.
نهاية.
Lübnan'da farklı mezheplerin ülke idaresinde eşit temsili anlaşması kapsamında Cumhurbaşkanlığı Hristiyanlara, Başbakanlık Sünnilere verilirken parlamento başkanlığı Şiilere bırakılıyor. Hizbullah ve Suriye'nin desteklediği Mişel Avn 6 yıl boyunca görevini yürütecek.